Peygamberler Diyarı Eğil Diyarbakır'dan selamlar. Şu anda Eğil ilçesinde metfun bulunan Zülkifl Aleyhisselam ve Elyasa Aleyhisselam'ın kabirlerinin olduğu mekandayız. Bu her ikisi de Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen geçen peygamberlerden ve aynı zamanda bu topraklarda on civarında da peygamberin kabrinin olduğu bilinen bir yer. Ee, bizler de şu anda Zülkifl Aleyhisselam ve Elyasa Aleyhisselam'ın kabrinin olduğu mekana geldik. Şöyle bir önce bir doğal çevre alanını göstereyim. Burası mescit, burası kabirlerin bulunduğu türbe. Az yukarıda zaten kabirler var. İleride zaten bir baraj var. Burada da Zülkifl Aleyhisselam ve Elyasa Aleyhisselam'ın kabri mevcut. Biraz sonra az bir bilgi vereceğiz yine. Şöyle yüzeysel bir göstereyim. İçeride ziyaretçiler var. Kur'an-ı Kerim okuyorlar kendilerine. Bu Zülkifl Aleyhisselam. Bu da Hazreti Elyasa Aleyhisselam. Şöyle dışarıda biraz bir bilgi verelim. Hatta bu bilgiyi Halil Hocam'dan alayım. Evet. Buralar hatta şöyle geldi hocam, okuyanları rahatsız etmem adına. Yukarıdaki hem mezarlıktan aşağıya doğru okuruz. Evet, değişik bir çevre düzenlemesi yapılmış. Burası bin dokuz yüz doksan altıda e, bu kabirler buraya getirilmiş. Normalde Elyasa Aleyhisselam ve Zül-, Zülkifl Aleyhisselam'ın kabirleri e, aşağıda, biraz sonra göstereceğim. Baraj inşa edilirken oradan çıkartılmış. Eğil ilçesinin bulunduğu bir noktaymış tabii ki orası. Buradan mezarlar çıkartılıyor. Buraya getiriliyor. Buraya getirilirken o zamanın işte vakıflardan sorumlu veya Diyanet'te görevli kişiler, kanaat önderleri e, onları gece sabaha karşı e, yani millet duymadan izdiham olmasın diye alıp getirelim derken o gün bütün insanlar e, ayağa kalkmış, herkes uyanmış. Hatta diyor ki e, kitapta yedi aylık çocuk dahi ayaklanmış, e, uyanmış vaziyette bu peygamberler buraya getirilirken bulunduğu söyleniyor. Evet, burası Barajda tekneyle gezi de devam ediyor tabii ki. Eski Eğil'in bulunduğu nokta burası. E, şeylerde yaklaşık yetmiş e, metre civarında bir yüksekliği söyleniyor. Gerçi orada kümbetler falan da var. Eski yerleşimi tarihi bir nokta. E, yeni e, Eğil kasabası karşısı. E, şu karşı kısım Eğil, Eğil Kalesi. Şu şekilde gözüküyor. E, burası baraj altında kaldığından dolayı bu bölgede bulunan peygamberler de e, yani peygamberler derken iki peygamber Elyasa ve Zülkifl Aleyhisselam buraya getirilmiş. Biraz daha yukarı çıkayım da oradan daha güzel görüntüsü de var hatta. Çevre düzenlemesi güzel olmuş hakikaten. Hocam gel. Yukarı doğru da bir bakalım şöyle.
Şey,
He? Şey olarak e, onun hakkında bilgiler neler var? Sen.
Efendim Elyasa Aleyhisselam milattan önce sekizinci yüzyılda yaşamış. Ee, İlyas Aleyhisselam zamanında yaşamış ve İlyas Aleyhisselam'dan ne sonra Nebi olarak görevlendirilmiş. Ee, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dini e, Tevrat-ı Şerif'i e, İlyas Aleyhisselam'dan öğrenmiş. E, olay şöyle cereyan ediyor tarihi kaynaklarımızda. İlyas Aleyhisselam e, bu bölgeye gelip e, Elyasa Aleyhisselam gençmiş o zaman, peygamber falan değil. E, annesi genç ve hastaymış. Annesi e, İlyas Aleyhisselam'a e, çocuğuma dua eder misin diye teklifte bulunuyor. İlyas Aleyhisselam da bu teklifi kabul ediyor. Duasını yapıyor. İlyas Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam iyileşiyor, hastalıktan kurtuluyor. Ve e, İlyas Aleyhisselam hiç bırakmamış. Ondan Tevrat-ı Şerif'i öğreniyor. İlyas Aleyhisselam'dan sonra da peygamberlik görevi kendisine veriliyor. Tevrat-ı Şerif'le e, hükmediliyor. E, ve en sonunda da e, aslında bu böl- bulunduğumuz bölge e, Eğil bölgesi karşı tarafta.
Evet. Eski yer de aşağıda zaten söyledim ben.
Aşağıda, sonra yukarıya çıkmış.
Hı.
Kabirleri de aşağıda bulunuyormuş. E, e, Elyasa Aleyhisselam'ın ve Zülkifl Aleyhisselam'ın e, baraj olmasından sebebiyle Diyanet İşleri Başkanlığı ve Kültür Bakanlığı ile beraber ortaklaşa çalışmayla kabirleri aşağıdan barajın olduğu yerden yukarıya çıkarılıyor.
Bu yukarı çıkartılmış.
E, ve cesetlerin dahi, kefenlerin dahi e, bozulmadığı, çürümediği, tabi Allah'ın peygamberleri. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de kaynaklarda da iki yerde e, Zülkifl Aleyhisselam, Elyasa Aleyhisselam bu şeyler geçiyor.
Sad suresinde geçiyor zaten.
Sad suresinde geçiyor.
İki peygamber bu Elyasa ve e, Zülkifl Aleyhisselam'ın ismi geçiyor ve e, ismi geçmeyen de on civarı da e, peygamberin yine bu topraklarda e, bulunduğu söyleniyor.
Zülkifl. Evet.
Yani e, güzel insanlar, zaman zaman işte iki gündür, üç gündür neyse bu bölgelerden yayın yapıyoruz da e, özellikle Diyarbakır peygamberler şeh- şehri olduğunu hakikaten biz ve insanlar olarak sizler de belki birçoğunuz duymadınız, birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Öyle bir yer ki, öyle bir yer ki e, biz burada sadece iki peygamber olduğunu biliyorduk veya birçoğumuz da böyle bilir, biliyorsa bile. Ama daha sonra e, öğrendik ki e, Urfa'dan daha çok hem peygamberin olduğu hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ashabı dediğimiz arkadaşlarının bulunduğu bölge olduğunu gördük. Gittik, bir daha geldik. Yani bu topraklar e, Diyarbakır bölgesi, bu e, Mezopotamya bölgesi dediğimiz topraklar hakikaten çok çok farklı bir yer. E, ondan dolayı da e, biz ayrılamadık ama inşallah Allah da sizleri de buralara gelip ziyaret etmeyi nasip eylesin. Eğil dediğimiz yer karşı taraf. Bu aşağı kısımdı imiş. Bu burası. Yani altmış beş, yetmiş, seksen metre derinlikte daha aşağıda olan bir yer. Sonra barajda olması hasebiyle yükseliyor tabii ki. Ee, Eğil orası, baraj burası. Halil Hocam ekleyeceğin ne var?
E, bu Hazreti Elyasa ve Zülkifl Aleyhisselam'dan sonra e, ismi geçen peygamberler Hazreti Enüş, Nebi Harun, Nebi Ömer, e, Nebi Hallak, Nebi Zennun, e, Nebi Hürmüz, e, da, Nebi Danyal, e, Nebi Harut olma, Harun olmak üzere, Harut var.
Evet. Danyal, Danyal Peygamber. Harut, Harut, Harun değil.
Harun ve Harut olmak üzere yaklaşık on civarında peygamber efendilerimiz buraya ayak basmışlar.
Heh. On civar. Olduğu söyleniyor.
Burada e, metfun bulundukları bu Zülkifl Aleyhisselam ve Elyas Aleyhisselam'dan sonra bunların da buralarda metfun olduğu tarihi kaynaklarda bizlere aktarılmakta.
Doğrusunu Allah bilir tabii ki.
En tabii, tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Ee, geçen Veysel Karani Hazretleri'nin türbesinde hani üç tane e, yeri var e, Yemen'de, Şam'da ve e, nereydi orası?
Şam'da,
Baykan'da.
Ziyaret beldesinde, evet, Siirt'in, evet.
Ziyaret beldesi diye geçiyor. Evet. Siirt'in. E, dolayısıyla bunların en doğrusunu, en iyisini Rabbim bilir. İnşallah biz onların sevabını almak için buraları ziyarette bulunduk.
Rabbim e, memleketimizi, milletimizi her türlü belalardan, musibetlerden, terörden, musibet, bütün kötülüklerden, semavi ve arızi felaketlerden muhafaza eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi daim eylesin.
Dinleyeyim. Amin.
İnşallah bizlerin rızasına muvafık ameller işlemeyi nasip eylesin. Tüm memleketimizde Bilad-ı İslamiye'deki e, huzursuzluğu inşallah bu içinde bulunduğumuz korona virüs musibetinden, tüm huzursuzluklardan bizleri muhafaza eyleyip razı olduğu amellerle cümlemizi meşgul eyleyip ahir ömrümüzde cümlemize iman selameti ihsan eylesin.
Amin.
Hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Diyarbakır Eğil'den manzara gerçekten harika.
Muhteşem ya. Maşallah.
Muhteşem bir manzara.
Hakikaten ya.
Şöyle bir bakarsanız.
Şöyle bir güzel. Buranın altında kalmış şey. E, zaten şurada kumbet falan var.
Evet.
Şu kısımda Eğil Kalesi.
Evet.
Kale olarak e, Eğil Kalesi diye geçen yer orası. Hakikaten muhteşem. Yeni ilk geldiğim zamanda bir iki tane tekne vardı. Şimdi tekneler de çoğalmış tabii ki gelen.
elliye yaklaştı yaş.
Heh.
Memleketimizin güzelliklerini işte yeni yeni görmeye başlıyor.
Daha yeni yeni keşfediyorsun diye. <laughs> Gel.
Daha neler vardır tabii kim bilir.
Şurası da uçurummuş hakikaten ya.
Evet, hakikaten uçurum hiç yani. Şurada ayağın kaysa tam aşağı kadar iner.
<laughs> Aşağıdasın.
Allah muhafaza.
<laughs> Allah muhafaza tabii ki.
Yakın gitmeyelim hocam. Başımız falan döner.
Baktın mı?
Evet güzel insanlar, kusura bakmayın. <laughs> Şöyle çevireyim ki. Ee, Diyarbakır sıcak bir bölge. Sıcak bölgede olduğundan dolayı da şey, telefonun özelliği iPhone'larda vardır. Diğer telefonlarda var mı bilmiyorum ama ısındı mı da otomatikmen kendini soğumaya alıyor. Hal böyle olunca da soğuyunca, soğumaya alınca da e, görüntü gitti, e, bağlantı koptu. E, şöyle göstereyim tekrar yine bu kısmı. Bu kısım Eğil dedik. Bu baraj gölünün altında kaldı Eğil. E, yaklaşık e, kitaplarda yazıyor yani buranın şeyinde yetmiş metre derinliğinde kalmış. Hatta bir ara baraj kapağında bir arıza olmuş. E, o arızanın iki bin on sekizde suyun boşalmasıyla birlikte o köylerin e, şeyler, çatıları, evler falan çıkınca Eğil'in evleri e, şeylerde bakılmış o zaman. Hatta Elyasa Aleyhisselam'ın kabri dahi gözükmüş. E, bakarsanız internette bu anlattıklarımızda bizler de zaten internet vasıtasıyla öğrendiklerimizden veya anlatılanlardan aldığımız bilgileri size aktarıyoruz. Şu bir gerçek diyoruz tekrar tekrar, her defasında da söylüyorum, tekrar oluyor bu. Türkiye'mizin her yeri ayrı bir cennet. Cennetin içerisinde yaşıyoruz. Dünya cennetinin içerisinde. Tabii bize lazım olan e, Rabbim esas cenneti, ahiretteki cennet. Biz onu istiyoruz. Ama şu dünyada da e, hayatımızı cennet noktasında olması için Allah'ın yolunda ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde bulunmak. Fırsat, imkan, zaman olduğu müddetçe sıhha, e, seyahat edin, sıhhat bulun hadisi düsturunca e, ve aynı zamanda ayeti kerimede de geçen e, yeryüzünde e, gezin ki geçmiş ümmetlerin durumlarını görme adına, onların yaşantısını görme adına diye e, ayeti kerimede olduğu gibi gezeceğiz, göreceğiz, e, insanlar neler yaşamış. Biz buraya gelmesek, e, daha önceden geldiğim için iki peygamber olarak biliyordum ama e, bugün diğerlerini de öğrendik. On civarında peygamberin E, Diyarbakır'da beş yüz kırk bir tane e, sahabe-i kiramın bulunduğunu, peygamberlerin ve e, ashab-ı kiramın olduğu bir belde. E, tabii ki buraları bizlerden Türkiye olarak, vatan parçamız olarak parçalamak isteyen dış güçler vardı. Ama başaramadılar, başaramayacaklar. Bu topraklar e, nasıl Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, İslam'ı tebliğinden sonra Müslümanlaştıysa kıyamete kadar da inşallah Müslüman yurdu olarak e, devam edecek. Evet Halil Hocam, bir şey diyor musunuz? Ekleyecek.
Evet, işte anlattıklarımız e, hakikaten yaşamaya değer güzel yerler buralar. E, imkanı olanlar, fırsat olanlar, zaman olanlar buraları gelip görmelerinde kendi adılarına e, çok faydalar var.
Fayda var.
Dolayısıyla hakikaten e, doğa harikası, çok güzel yerler. E, Diyarbakır Eğil'den, Peygamberler şehrinden, Elyasa Aleyhisselam ve Zülkifl Aleyhisselam'ın kabrinin yanından e, tüm bizi izleyen kardeşlerimize selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. E, memleketimize Rabbimizin huzur vermesini, bereket vermesini, birliğimizi, dirliğimizi kaim eylemesini Rabbimden niyaz ediyoruz. Bizi izleyen kardeşlerimizin e, ve daha sonra izleyecek olan kardeşlerimizin de hastalananlar varsa Rabbim şifalar ihsan eylesin. Borçlu olanlara edalar ihsan eylesin. Devalar ihsan eylesin. Vatanımızı, milletimizi
Evet, e, Diyarbakır Cenab-ı Allah'ın rızasına sizlere de. Kusura bakmayın, yine yayında bayağı sıkıntı çekiyorum sıcaktan dolayı. Ee,